Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Tamam, oyun başladı. Gemideyiz şu anda. Aha. Evet, ilk defa Among Us oynayacağız. Ben ilk defa oynuyorum ama gerçek Among Us'ı. Roblox'ta çakmasını oynadım. Deliye benziyor oyun. Uğur falan diyor. Imposter mi olacağız acaba, ne olacağız? Ha, kostüm skin yok. Pet yok. Hat. Tamam, bu iyiymiş. Bunlar beleş petim. Ben bunu istiyorum. Benim maskem çok. Acaba ben başka ne? Şşş diyor ve hadi imposter olayım. Hayır ya. Bir imposter var aramızda şu anda. Niye başlamadı? Ha, başlamış. Ben önümü göremiyorum, ondan başlamadı dedim. Bu nasıl bir map'tir arkadaşım? O biri ölmüş direkt. Gila ve Skinty mi ölmüş? Dur. Kill yazayım, ne diyecekler? Şöyle. Göndersene. What yazacağım, anlarlar mı acaba? Bence green ya. Green red'e suç atıyor olabilir. Kim kime suç atıyor bilmiyorum ama. Neyse, ben oyumu Green'e veriyorum ya. Green. Hadi ortaya çıkacak birazdan. Şuraya bekletmeyeyim sizi. Çok uzun sürüyor burası. Hadi 5 saniye kaldı. Herkes yeşile verdi oyunu. Hadi bakıyoruz. Yeşil aşağı attık. Browser. Imposter. Yeah, kazandık. Çok kolaydı. Aa, bunların ikisi ölü. Doğru. Çok kolaydı bu ya. Victory olduk. Allah ya. Kaza yaparsam yapayım arkadaş ya, reklam. Heh, tamam. Hemen kıyafetimi değiştireceğim, olmadı. Costume size. Hat. Daha güzel hatler var mı ona bakacağım. Dur. Game tamam. Skinim niye yok benim ya? Color. Ben bunu istiyorum. Hı, böyle.
Neyse, ben yeşil olayım. Tamam, böyle daha ponçik oldum. Imposter çıkarsam zaten çok güzel olacak. Hadi gelin artık arkadaşlar ya. 2 saat bekledik. Ha, start. Start niye diyemiyorum. Herkes oyundan çıktı. Bir tek ben kaldım. Ben de oyundan çıkayım bari. Ben çıkmalıyım. Ama videodayım. Ne yapacağım ben şimdi? Oo. Bizim oyun başlamıyor. Leave game. Direkt oyundan atma değil mi? Ben şunu denemek istiyorum ilk önce. Online olarak Plucu 7. En çok ben buna giriyorum. Tamam. Next round'a girdi. Bir sonraki round'a girdim. Geldim ben. Ben pembe kaldım ama ya. Pembe olmak istemiyorum ben. Hat. Ha dur, color değil mi? Ya. Ya. Ya yine imposter değil. Adamın kafasına bıçak saplanmış. <laughs> Bak buradan biri geçecek. Imposterler geçiyor oradan. Şöyle gidermiş gibi yaptım. Yok, tamam. O imposter değil herhalde. Bu ne? Buz. Tamam. Tamam, buradan koşa koşa görev yapalım. Biri beni geri buçiklemezse. Tamam. Mission complete. Tamam. Task completed. Demedi ama neyse, yaptık herhalde. Ya muz. Ha. Ben şu adam. Aha. Bence şu yeşilli var ya. %100. Hala mı kovalıyor? Oh, biri ölmüş. Kim acaba ya? Kim ya? İngilizce değil, yazamıyorum. Red was did the computer computer. Red yazayım ben de bari. Kırmızı da belki. Red. Red yazmadım ki ben. Red yazdım. Tamam. Göndereyim. Sohbeti kapatayım. Ben red oyumu veriyorum artık. Red, red, red. Red diye birisi yok ki burada.
Was in admin. İşte. Bu oyun Among Us'ı niye hiç çocuk oynamıyor ya? Ben acaba Jesse Banana'ya mı versem? Player 1 var. Ben bir şu siyahtan şüphelendim ben. Ben verdim gitti. Daha veremiyoruz, tamam. Herkes birilerine verdi. Hadi bakalım, bekliyoruz. Tamam. Dur 50 saniye bekletmeyeyim sizi ya. Heh. 50 saniye olmadı, tamam. Süküdeymiş mi? Bir bakıyoruz. Ne diyecek? No var objective. Skip it mi olmuş? Niye skip it? Niye skip veriyorsunuz arkadaşım ya? Kafeterya haritası, onu biliyoruz. Aslında kafeterya haritasından başka harita yok zaten. İnşallah ölmem vallahi ya. Gidiyorum da ben. 1-0. Task completed. Burası ne? Tamam, bakmayacağım, çık. Çıkmıyor. Heh, çıktı. Admin ne alaka ya? Ha, buraya bakınca ölmüyoruz herhalde admin derken. Veya harita admin. Aha, sensin. Yok, değilsin. Burada biri var mı? Hayır, yok. Ben taskların nerede olduğunu bilmiyorum. Aha. Değil. Acaba kime atsak? Ben Bruh'tan şüpheleniyorum. Bruh. Steve diye biri var. Bence o da olur. Bence ilk yeşil yani. Ben yeşile verdim oyumu, gitti. Ne yazıyorsunuz siz ya? No. Kameralardan bakıyormuş. Buradan. Kim yazmış onu peki? Admin. Allah. Çık. Çık. Tekmele ne ya? Hadi bakalım. Ben durduracağım ya. Çok uzun sürüyor. 80 saniye nedir? Ölü bulundu diye 80 saniye şey oyun duruyor. Arkadaşlar ya. Çok uzun sürüyor. Beklemek de çok sıkıcı. Hadi ya 20. Hadi 20 ol. 20. Ha tamam. Bana kimse oy vermemiş değil mi? Tamam. Kimse yok.
Attık bunu. Bakalım. <gasps> Oyundan attı. Yazık oldu bana. 5 kişilik server'a katıl. Niye katılamıyorum? Hayalet olarak oynarım. Ne olacak? Full diyor. Full. Full deme, niye giremiyorum? Join. Dur. Roundları mı var? Yok yok. Join olamıyoruz biz. Chumpkin'e girebiliyoruz mu? Bu server da dolu. Bir dakika. Hadi ya, bir tane ha. Server'a girebiliyoruz mu? Ha, girdik. Adam kulaklarını değiştiriyor şu anda. Şşş diyor ve hadi imposter. Imposter yok ya. Bizden imposter çıkmaz arkadaşlar. Emergency meeting. Bu tuşa basmayacağım ben. Gereksiz. Ben task yapacağım, görev. Görevde gör. Aa. Kim bastı, niye? Bence basan kişi şey oldu. Bence şey. Şu mı. Çok mı ya ben şüpheleniyorum. Ne biçim isim var? Ah. Az sana gönderdim ben. Skip mi diyorsun ki? Bla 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 bla. 870. Aşırı uzun sürüyor. 100 saniye nedir? Arada 5'e düşüyor. Şimdi kime attık? Kimse atılmadı.
Kardeşin hala uyuyor mu?
Bir dakika. Hadi arkadaşlar. Adamlar umarım. Aa, bir de sabotaj etti. Sabotaj var. Sensin herhalde, anlamadım. Tıkla. Kaç diyor? 7, 1, 6. Ben yazıyorum. 7, 1, 6, 6, 9, 6. 9, 6. Tamam, sabotaj gitti. Sabotaj. Ha, bu görünmüş bizde. Ne yapıyoruz anlamadım. Ha. Nasıl vuracağız bunları biz? Ya çok zor bu. Ne biçim task bu? Aa, hadi hadi. Hadi. Ne? Task.
Tamam, orayı da yaptık. Kafeteryaya diyor geldiğimiz için. O dev butona basmayacağım ben. <laughs> Ya kim basıyor? Ben sarıdan şüpheleniyorum. Sarı, kesin sarı. Ve biri ölmüş. Bob'u öldürmüşler. Baştası ben sarıya oyumu veriyorum. Sarı, al sana oy. Hadi bakalım. Şu iki kişi oy verirse tamam azaldı. Kimse bana oy vermiyor. Çok ballıyım. Gibi. Attık mı? Imposter. Imposter olmak çok kolaydı ya. Replay. Ya reklam çıkmasın ama. Heh. Exit game niye dedi? Ben niye oyundan attı ki beni anlamadım. Hı, tamam. Heh, gel. Ne haber? Ben de geldim. Bir kere imposter olamadık ya. Among Us bir imposter aramızda hala. Şu karga surattan ben şüphe. Görev mi yapıyorsun sen? Ben hayalet olmayı bayağı bir merak. Us da boy. Ya ne ara birini öldürüyorsunuz ya? Kim kim öldürüyor ya? Bakalım bir kim yazacağım acaba anlayacaklar mı? Kim? Dimana. Mana kim ya? Dimana. Oyun dondu. Kimse kimseye oy veremiyor. No. Kim nerede? Nerede yazıyor? Anlamıyorlar. Bana cevap veren yok. Nerede? Nerede diyorum? Yok yok. Dargon kim ya? Queen Baby falan var. Kimi attık gemiden? Noves T. Bir imposter remix. Hadi bakalım imposter. Kimse beni yakalayamaz. Ben imposterlere çok iyi anlarım. Bak gelme. Ben buradan gideceğim. Beni burada bulamaz. Görevim ben. Çok Ya sabotaj var. Sabotaj yapmazsak kaybedeceğiz. Sabotaj. Sabotaj. Nasıl yapıyoruz? Tüt. Yapamıyorum ki ben sanırım. Nasıl yapacağız sabotajı? Yapıldı herhalde, anlamadım. Neyse ben çıktım buradan. Buraları ki... Aha. Biri öldü. Biz King Tycoon. Ben Puli, bence Puli var ya, Puli. Puli baby ama oyun donuyor bizde. Ne alaka? Red diyeyim ben de. Red. Puli. Allah'ım. Red dedim ben de. Red madem. Noob Queen Noob çıkmadı eğer şeyse. Impostersa. Hadi ya, Noob Queen'e kimseye de oy veremiyoruz ki. Ne anladım o işten. Dur nasıl çıkıyorsa. Geri tıkladım, oraya çıktım. Bir maçı 2 saatte bitiriyoruz ya. Anlamadım. Tamam. Hı, ben Queen al sana oy. Herkes oy veriyor ama kimse bana oy vermiyor. Çok ballıyım. Hadi baby. Baby. Hadi bakalım. Luke. Sen de oy ver de süre kısalsın ha. Queen. Attı bana. Bakalım. Hadi geçmiş olsun. Weapons diyor. Imposter olmayı çok merak ediyorum ama ben ya. Imposter. Poster. <gasps> Fix the light. Defet ya. Of, Puli'ymiş. Puli bir
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da. Kamp sandalyesinden çadıra, şişme yataktan uyku tulumuna.
Puliymiş katil. Hadi bir tane daha oyuna girelim. Burada bir tane. Doğdum. Benim rengim niye ikide bir değişiyor ya? Kendi rengimizi kendimiz ayarlıyorduk diye biliyorum ben. Oğuz. Do it. Just do it. Herkes oyundan çıkmıştı bilinci ilk başta. Hadi imposter. Hadi imposter ver. Imposter. Ya hala değilim ya. Imposter oluyor sadece. Trendyol.com. Öldürün beni artık ya. Öleceğim ben. Çok kötü oluyor ya. Bir imposter var. Öldür beni. Öldür. Ben adamı takip edeceğim. Benden şüphelenecek mi acaba? Ne yapıyorsun sen? Görev yapma. Oğuz, bu ne? Bu ne biçim iş? Ne oldu? Oyundan çıktı herhalde imposter. Neyse o zaman. Dur. Reklam ya. Reklam ya. Ya. Böyle preview. Heh, tamam. Bence 3 imposter istiyorum ben. 3 imposter. 3 imposter tamam. Cancel dedim. Dur. Geliyorum. Tamam. 3 imposter. İyi arkadaşlar. Şöyle ışınlamıyor beni. Tamam. Başka bir haritaya. Şunu ışınlar mısın? Dolu her yer ya. Heh. Şu, bu da dolu. Hala oyunda bunlar hep. Bu da dolu. Bu. Hı, ışınladı. Geldim. Herkes oyundan çıktı. Buna niye girdim ki ben? Ben de oynayacağım. Çıkıyorum. Sen bekle kendi başına. Bay bay. Gittim ben de. Şimdi find room. Hadi, hadi ışınla beni. Işınlamıyor ya. Heh. Hayır. Işınlandım. Şş diyor. Ve 3 imposter yok. Niye bir imposter ya? 3 tane olması gerekiyordu. Ben 3'e ayarladım imposter'ı. Oğuz Bounty. Daha bounty yapıyoruz bunda da. Bu ya. 2 saat bekliyoruz. 2 saat değil de 5 dakika falan. 10-15 10 saniye.
Emir'in meeting niye yaptın sen anlamadım. Çok sinir oldum ya. Ben kızgın emojisi koyacağım. Madem İngilizce yazmıyorum, kızgın koyacağım. Skip to diyor. Orange left the game. Orange oyundan çıkmış. Hadi. Hadi be hocam git sen. Bence mavi. Bence mavi ya. Niye no? Skip niye? Skip niye verdiniz ki? Mavişle belli yani. Açıldı. Açılacak şimdi. Hadi 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ha, bas. Bas. Ha. Ben bastım gitti. Ben maviden şüpheleniyorum. Mr. bir şey bir şey bir şey. Mr. Pickles bittin sen. Heh, ah, al sana oy. Tamam, inşallah Mr. Pickles de oy olur en çok. Bana niye oy verdiniz? Ben hiçbir şey yapmadım ama. Ya ben katil değildim ki. Not imposter ya. Gittim ben. Of be. <laughs> Report falan da edemiyoruz. Hayalet olduk arkadaşlar. Bu nedir ya? Aa, biz geminin dışına çıktık. <laughs> Neyse, task yapalım biz de. Ha, şuralarda şu görevi de yapalım beleş. Beleş. Hayalet ama burada hayalet gözükmüyoruz diye. Ve çok iyi. Hadi task complete. Tamam, ben yapıyorum. Ne yapıyorum? Kim kimi öldürecek? İzliyorum ben. Dur, gemiden geri girelim gemiye. Daha task'ımız var mı? Bir bakayım. Bu ne? Ha, şu çok kolay bu. Tamam, bitti. Task completed. Hadi bu yok, bu görev değil. Yine biri öldü. Ekran çatladı ayrıca. Beni boşuna öldürdüler ya. Neyse o zaman. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.